İstanbul'a çeviriyoruz kameralarımızı. Arkadaşımız Hamza Çiftçi bizi bekliyor ayrıntılarla. Hamza, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim lütfen.
Ahmet Görmez, Profesör Doktor Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'nin rektör olarak atanmasıyla başlayan gösteriler Profesör Doktor Naci İnci'nin rektör olarak atanması sonrasında da devam etmişti. Rektör Naci İnci'nin aracı 4 Ekim 2021 tarihinde aracının önü kesilmiş 14 kişi tarafından ve aracın hareket etmesi engellenmiş, hatta içlerinden biri aracın üzerine çıkarak zıplamış ve siyasi hareketlerde bulunmuştu. O kişiyi indirmek isteyen güvenlik görevlisinin ise başka bir gösterici tarafından boğazı sıkılmış, güvenlik görevlisi o noktadan uzaklaştırılmak istenmişti. İşte bunun üzerine Rektör Naci İnci, makam şoförü ve iki güvenlik görevlisi suç duyurusunda bulunmuştu. O suç duyurusu üzerine de 14 kişi hakkında iddianame hazırlanmış ve 4 ayrı suçtan 26,5 yıla kadar hapis cezası istenmişti. Bu 14 kişiden ikisi ise tutuklu olarak yargılanıyor ve bugün ilk duruşma yapılacak. Şu dakikalar itibarıyla da duruşmanın yapılması, başlaması bekleniyor. Yöneltilen suçlamalarsa kişiyi yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle birden fazla kişiyle birlikte hürriyetinden yoksun kılma, görevi yaptırmamak için direnme, kara ulaşım araçlarını kaçırma veya el koyma, kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmama. İşte bu 4 ayrı suçlamayla 14 kişi hakkında değişen oranlarda 26,5 yıla varan hapis cezaları isteniyor ve ikisi tutuklu 14 kişinin ilk yargılaması bugün itibarıyla başlıyor. Biz de yayınımızın ardından o ilk duruşmaya gireceğiz ve gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Ahmet Görmez.